Evet, öncelikle kıymetli hemşehrilerime hayırlı akşamlar diliyorum. Son bir haftamız tüm teşkilatlarımızda, belediye başkanları adaylarımızla sahadayız. Salı günü de inşallah <clears throat> Cumhurbaşkanımız Aksaray'da ağırlayacağız. Ben bu vesileyle de tüm hemşehrilerimi saat 13'te Hükümet Meydanı'nda yapacağımız, Milli İrade Meydanı'nda yapacağımız mitingimize davet ediyorum. Heyecanlıyız. Cumhurbaşkanımızın gelmesiyle de heyecanımız biraz daha arttı dorukta. Teşkilatlar olarak zaten tüm ekiplerimiz, ilçe başkanlıklarımız, merkez ilçe, tüm ana kademe, kademe gençlik kolları başkanımız, belediye başkanımız, Evren Dinçer ve ilçe adaylarımız, belde adaylarımız, herkes şu anda sahada. Aynı anda biz genel merkeze günlük gönderdiğimiz SKM raporlarında aynı anda 14-15 yerde seçim çalışması yapıyoruz. Kadın kollarımız 2-3 koldan mahallelerde, biz ana kademe 2-3 koldan belediye ile beraber sahada, gençlik kolları aynı şekilde ilçelerimizde sayarsak toplamda 20'ye yakın aynı gün bir program yapıyoruz. Biz müsait oldukça ilçelerimize, vekillerimizle gidip ilçelerimizin mitinglerine katılıyoruz. Bugün yine inşallah Sultanhanı'ndayız akşam Allah izin verirse. Son bir haftayı da bu tempoyla atlatıp inşallah 31 Mart akşamı da tüm seçim çevrelerinde AK Parti zaferine ulaşacağımızdan şüphemiz yok inşallah.
Başkanım, son zamanlarda bir de Aksaray'da özellikle ilçelerde ve beldelerde parti değişikliğe gidileceği söz konusu. Neler söylemek istersiniz bununla ilgili?
Evet, onu biz de duyuyoruz. Bazı rakip adaylarımızın kazanınca AK Parti'ye geçeceğiz gibi bir vatandaşlara sahada söylemleri var. Ben her zaman söylüyorum, AK Parti çatısı altında aday olan ve çalışan herkes AK Parti'ye kapımız açıktır. Ama başka bir partide bizimle rakip olup sonra kazanıp AK Parti'ye geçeceğim, öyle bir şey yok. Bizim hem genel merkezlerimizde hem de şehrimizde böyle bir şeye müsaade etmeyiz. Çünkü AK Partili ise bir arkadaşımız yanımızda çalışır. Karşımıza rakip çıkıp gelip sonra AK Parti'ye üye olayım, AK Parti'nin belediye başkanı olayım, hükümet nimetlerinden yararlanayım diye hemşehrilerimizi kaba tabirle, amiyane tabirle kandırmalarına da müsaade etmeyiz. AK Partili kişi gelir, AK Parti saflarında seçim çalışmalarına katılır ve o zaman AK Partilidir.
Peki bu algının sebebi nedir sizce başkanım? Neden böyle bir şey yapıyorlar?
Tabii ki şöyle, vatandaşlar Cumhurbaşkanımıza olan bir teveccüh var her zaman sahada. Bunu kendilerine oy olarak çevirmek adına zaten kazanınca AK Parti'ye geçeceğim gibi özellikle ufak yerlerde, beldelerde bu söylemi kullanıyorlar. Biz bunu defaten de söyledik. Seçime AK Parti'de giren hemşehrilerimiz, başkan adaylarımız bizim başkanlarımızdır. Diğer partilerde kendi partileriyle ilgili kazanırsa da, velev ki kazanırsa da kendi partilerinde kalmalarını tavsiye ediyorum. Çünkü öyle bir kapıyı açmayız biz.